Bu filmde izleyeceklerinizse Allah'ın doğadaki sayısız delilinden sadece birkaçıdır. Dünya üzerindeki hemen her yerde gördüğümüz veya göremediğimiz bir yaşam hüküm sürer. Tek hücreli organizmalardan bitkilere, böceklerden deniz canlılarına, ağaçlardan çiçeklere kadar iki milyonu aşkın canlı türü dünyanın dört bir yanını kaplamıştır. Bir avuç toprağın içinde bile birbirinden tamamen farklı özelliklere sahip çeşit çeşit canlı yaşar. Soluduğunuz havada da birçok canlı vardır. Hatta derinizin üzerinde belki de ismini hiç duymadığınız canlılar yaşam sürmektedir. Tüm canlıların bağırsaklarında sindirim yapmalarını sağlayan milyonlarca bakteri veya tek hücreli canlı yaşar. Dünyadaki hayvan nüfusu insan nüfusunun kat kat üzerindedir. Hayvan ve insan nüfusuna bitki dünyasını da eklediğimizde, dünya üzerinde hayat olmayan boş bir alan olmadığı gerçeğiyle karşılaşırız. Toplam sayıları trilyonları aşan bu canlıların her birinin kendilerine ait vücut sistemleri, yaşantıları, yeryüzündeki dengeye katkıları gibi sayısız özellikleri vardır. Bunların her biri belirli bir amaç üzere dünyada bulunmaktadır. Ve bu canlıların hiçbiri kendi kararıyla ve çabasıyla yeryüzüne gelmemiştir. Hepsi son derece kompleks tasarımlarla dolu bedenlere sahiptir. Bu bedenlerdeki tasarımların sahibi ise tüm bu canlıların yaratıcısı olan Yüce Allah'tır. Allah, yeryüzündeki farklı canlı türlerini yaratmış olduğunu Kur'an'da şöyle bildirir. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üzerinde yürümekte, kimi iki ayağı üzerinde yürümekte, kimi de dört ayağı üzerinde yürümektedir. Allah dilediğini yaratır. Hiç şüphesiz Allah her şeye güç yetirendir.